Arkadaşlar merhaba. Bugün on sekiz Eylül Cuma. Ee, Amerika Belmont Park A B D yarışlarında altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. Altılı ganyan ilk ayağı yirmi iki sıfır dörtte başlayacak. üç ve yukarı yaşlı İngiliz, dişi İngilizlere mahsus bir maiden satış koşusu bin dört yüz metre kum pistte gördüğünüz gibi koşuda on isim start alıyor. bir numaralı Flattering Ice ve on numaralı Maps Web, e, Eküri. Burada arkadaşlar ilk olarak altı numaralı Belleza öne çıkan isim. Koşu performansına bakalım. Belleza Jose Lezcano ile start alıyor. Kariyerinde dört kez start almış. E, son üç koşusunda iki tane ikinciliği, bir tane üçüncülüğü var. E, bu koşuların tamamı kum pistte bin altı yüz, bin üç yüz, bin iki yüz metre kum pistlerde iki tane ikinciliği ve bir üçüncülüğü var. Tiznov yavrusu altı numaralı Belleza ilk yer vermek istediğim safkan. Daha sonra Ekürisi Flattering Ice'la start alacak olan on numaralı Maps Web var. O da son startında bin üç yüz metre kum pistteki son startında Eric Cancel'la ikinci olmuş. Bugün de aynı jokey ile start alıyor. Daha sonra Luis Saez'le start alacak olan Cross Keys var. Ee, bir sonraki isim dört numaralı Lotus Mission, Manuel Franco ile start alacak olan bir isim. Ee, John Velasquez'le start alacak olan Bankers Beast var sırada. Ve son olarak da sekiz numaralı Madame Deputy Javier Castellano ile şans verdiğim son isim Altılı Ganyan'ın ilk ayağında. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına bakacak olursak arkadaşlar, altı numaralı Belleza üç yirmi beş ile ilk sırada yer alıyor. Daha sonra üç numaralı Bankers Beast beş, Maps Web sekiz, Impress the Professor sekiz, Flattering Eyes sekiz buçuk, Lotus Mission dokuz, Cross Case dokuz elli, Madame Deputy on, Aggravation yirmi altı ve Empress Luciana kırk bir lira Ganyan'la e, yurt dışı bahis sıralamasındaki yerlerini almış durumda ekranda gördüğünüz gibi. Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı e, iki yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre çim pistte bir maiden koşu. Koşuda gördüğünüz gibi iki isim hariç e, diğer taylar ilk kez start alacak. E, bu bin altı yüz metre çim pist koşuda sekiz isim start alıyor. Burada dört isme yer vereceğim arkadaşlar. Scarlet Sky e, ilk isim yedi numaralı, e, koşu tecrübesiyle e, Öncelikli olarak yer verdiğim isim John Velazquez'le start alacak olan bir Sky Mesa yavrusu. on beş Ağustos'ta Saratoga'da bin yedi yüz metre çim pistteki kariyerin ilk startında ikinci olan bir isim. Daha sonra ilk kez start alacak olan isimlerden Javier Castellano ile start alacak olan Animal Kingdom yavrusu McLovin, üç numaralı Honorable Luis Saez'le start alacak olan ve bir numaralı Space Lounge Manuel Franco ile start alacak olan isim. Bu dört isim buraya yeter gibi gözüküyor altılı ganyanın ikinci ayağında. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına bakacak olursak yedi numaralı Scarlet Sky iki yirmi beş, McLovin dört numaralı altı, Honorable altı, Space Lounge sekiz buçuk, Love County Country sekiz buçuk, Bunker Hill on, Crave Dragon on yedi, Ascending Moon yirmi dokuz lira ganyanla altılı ganyan e, yurt dışı bahis sıralamasındaki yerlerini almış durumdalar. Geldik altılı ganyanın üçüncü ayağına. Altılı ganyanın üçüncü ayağı da üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre çim pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuda gördüğünüz gibi on iki isim start alıyor. Bu koşuda da çok öne çıkan bir isim yok arkadaşlar. sekiz numaralı Red Mule ilk e, yer vermek istediğim safkan. sekiz numaralı Red Mule'un koşu performansına baktığımızda e, yirmi yedi Şubat'taki maiden koşuyu kazanıyor. dört boy farkla bin metre çim pistte. Daha sonra e, iki koşusunda da iki tane üçüncülüğü var. E, sekiz numaralı Red Mule'un. Daha sonra iki numaralı Big Wonder, Luis Cardenas'la start alacak olan isim. iki numaralı Big Wonder'da e, son iki startında bin yüz metre çim pistte ikinci ve üçüncülüğü olan bir isim. Bir sonraki isim Dylan Davis'le start alacak olan ve son koşusunda e, maiden koşuyu yarım boy farkla kazanan üç nokta dokuz dokuz var. E, bin yüz metre çim pistteki koşuyu yarım boy farkla kazanmış bir sıfır iki kırk yedi derecesiyle. Arkadaşlar bu üzerinde izahatta bulunduğum e, bülteni yapabilirsem yorumlar kısmına link olarak eklemeye çalışacağım bugün. Buradaki üçüncü ayaktaki son yer vermek istediğim isim Luis Saez'le start alacak olan ve o da son startında bir boy farkla maiden koşuyu e, kazanıyor. bir sıfır iki elli dört derecesiyle bin yüz metre çim pistte bu dört isim altılı ganyan üçüncü ayağında yeter diye düşünüyorum. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına bakacak olursak e, Burning Through Gold var. Bu isim arkadaşlar koşu kuma alınırsa, o hemen onu da söyleyeyim. Burning Through Gold koşunun kuma alınması durumunda start alacak olan bir isim ve eğer böyle bir durum gerçekleşirse yazmanız gerekir. Zaten yurt dışı bahis oranlarında da ilk sırada çıkmış gördüğünüz gibi. Daha sonra sekiz numaralı Red Mule, e, Burning Through Gold bir buçuk, Red Mule üç yirmi beş, Big Wonder dört buçuk, üç nokta dokuz dokuz altı, Davis Gem altı buçuk, Art Troubadour altı buçuk, Darren Disguise sekiz, Implied Volatility on, Killer Ronan, River Knight, Quintarelli, Night Frost diye gidiyor sıralama gördüğünüz şekilde. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı da üç ve yukarı yaşlı İngilizlere, dişi İngilizlere mahsus bin üç yüz metre kum pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuda gördüğünüz gibi yedi isim start alıyor. E, buradaki sıralamada arkadaşlar şöyle: dört numaralı Jewel of Arabia öne çıkan bir isim. Koşu performansına bakalım. dört numaralı Jewel of Arabia e, bir önceki startında maiden koşuyu yedi boy farkla kazanmış. E, bir on dokuz yirmi bir derecesiyle bin iki yüz metre kum pist, bin üç yüz metre kum pistte, son startında da e, bin iki yüz metre kum pistte Saratoga'da e, altmış dört bin dolarlık e, şartlı koşuyu üç boy farkla kazanmış bir isim. bir on yetmiş sekiz derecesiyle birazdan bu koşuyu izleteceğim size. Daha sonra Javier Castellano ile start alacak olan Baby Boss var. Ee, Javier Castellano ile start alıyor. Ee, katıldığı koşular oldukça üst düzey koşular. Bir tane geçen sene otuz Eylül'de bir Black Type koşu kazanmışlığı var. bin iki yüz metre kum pistte beş boy farkla bir on altmış beş derecesiyle. Baby Boss'tan sonra altı numaralı Fierce Lady var. Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Ee, son dört start, daha doğrusu alt, son altı startında oldukça üst düzey koşularda yer almış ve e, tabelada yer ta, tamamında tabelada yer bulmuş bir isim. Burada beşinci gözüküyor ama daha sonra dördüncülüğe atılmış, terfi ettirilmiş bir isim altı numaralı Fierce Lady. Burada son olarak da üç numaralı Good Credence var. Junior Alvarado ile start alacak olan bir isim. E, o da bir önceki startında e, beyaz bayrak ayna yaparak kazanmış. bin üç yüz metre kum pistte ki e, on bir Temmuz'daki koşusunu bir on yedi kırk beş derecesiyle Good Crescent. Şimdi Jewel of Arabia'nın kazandığı, üç boy farkla kazandığı son koşusunu izleyelim.
Jewel of Arabia bin iki yüz metre kum pistte start alıyor. Saratoga Hipodromu'nda otuz bir Temmuz'da e, Joel Rosario ile start alıyor izlediğimiz koşuda.
Outside. Happy seconds.
Arkadaşlar bu arada videoları ve yorumları beğeniyorsanız lütfen kanala abone olun, abone değilseniz.
From Flash Barbie.
Teşekkür ederim.
Arabia gets clear by three.
Jewel of Arabia koşuyu üç boy farkla kazanıyor. bir on yetmiş sekiz derecesiyle şartlı bir koşu.
And Happy Sophia and Boston Stone.
bin iki yüz metre kum pistte.
The dynamic duo does it again. Trainer Christophe Clement.
Bu koşunun yurt dışı bahis oranları da şu şekilde arkadaşlar. üç numaralı Good Christians üç yirmi beş, Jewel of Arabia dört, Baby Boss beş buçuk, Fierce Lady altı buçuk, Prairie Fire sekiz, Let Me Take This Call dokuz ve Boston Scones yirmi bir lira ganyanla ekranda gördüğünüz şekilde sıralamada yer almış durumdalar. Geldik günün beşinci ayağına. Günün beşinci ayağı da üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte bir şartlı koşu. Koşuda gördüğünüz gibi sekiz isim start alıyor. Ee, son startında ikinci olan Lashara, John Velazquez'de ilk önereceğim isim. Koşu performansına bakalım. Lashara e, son startında yetmiş dört bin dolarlık bir şartlı koşuda e, bin yedi yüz metre çim pistte e, ikinci olmuş bir isim. Daha sonra aynı koşuda e, üçüncü olan Eye of a Soldier var, beş numaralı. Junior Alvarado ile start alacak olan bir isim. E, Eye of a Soldier e, beşinci ayakta önereceğim ikinci isim. Daha sonra iki numaralı Mary's Friends var. E, Amerika'da ilk kez start alacak arkadaşlar. Kariyerinde üç kez koşmuş. E, Stakes koşu son startında ikinci olmuş. E, Fransa'dan gelen bir isim. Amerika'da ilk kez start alacak ve Manuel Franco ile e, koşacak. E, kuponlarınıza yazmanızda fayda var diye düşündüğüm bir isim. Son olarak da Javier Castellano ile start alacak olan bir numaralı Windfall Profit son startında maiden koşuyu iki boydan biraz fazla bir farkla kazanmış. bin yedi yüz metre çim pistte dokuz Ağustos'ta Saratoga Hipodromu'nda bir kırk dört kırk sekiz derecesiyle. Burada bir de yedi numaralı Solitary Gem var. Eğer koşu kuma alınırsa koşacak bir isim. Böyle bir durum gerçekleşirse e, bu ismi de kuponlarınıza yazmanız gerekir diye düşünüyorum. Burada e, sekiz numaralı Lashara'nın ikinci olduğu, e, beş numaralı Eye of a Soldier'ın da aynı koşuda üçüncü olduğu koşuyu izleyeceğiz.
They're all in. And they're off.
Lashara yirmi bir Ağustos'ta Saratoga Hipodromu'nda start alıyor arkadaşlar.
Horses
bin yedi yüz metre çim pistte dört bin dolarlık bir şartlı koşuda.
Now moving up is Princessa and on the outside, Mirabelle May. Princessa Caroline and Duopoly, heads apart for the lead.
John Velazquez de start alıyor izlediğimiz koşuda. Bugün de aynı jokey ile start alacak.
Mirabelle May racing
Bir numaralı mavi formalı jokey ile start alan safkan şu an dördüncülükte iç kulvardaki isim.
down the hedge and racing in fourth as they go around the clubhouse turn. But it's Eye of a Soldier Next in fifth on the outside is Passion Factor in sixth.
I F O Soldier'da e, iki numaralı yeşil formalı jokey ile start alan safkan.
To the uh, field hits the backstretch after a quarter in twenty-three and one-fifth seconds. And it is Duopoly in front three The favorite, Princessa Caroline on the outside, is right there in second with Lashara running in third.
Koşu bin yedi yüz metre çim pistte, biraz ileri alayım.
And Mirabelle May, second, Lashara at the hedge in third. As they race midway around the turn, it is Duopoly.
Lashara şu an üçüncülükteki isim.
The lead is a half length.
iki numaralı I F O Soldier'da en sondaki, en sondan bir öndeki isim.
Princessa Caroline now draws right alongside. Passion Factor is in high gear on the outside. Lashara will need a way through.
İkinciliği ve üçüncülüğü paylaşacaklar.
Eye of a Soldier has come on now, but they are still chasing Duopoly.
sekiz ve beş numaralı I F O Soldier.
Duopoly is in front by almost two lengths.
Koşuda bir ve iki numaralı isimler.
Then Lashara and Eye of a Soldier.
bir numaralı Lashara, iki numaralı I F O Soldier koşuda ikinci ve üçüncü olacaklar.
Princessa Caroline has dropped back. Duopoly still leads.
Koşuyu kazanan safkanın derecesi bir kırk elli üç bin yedi yüz metre çim pistte.
Duopoly, the Rod Ortiz Junior, his third win today. A front running score. Photo for
Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına bakalım. Solitary Gem dediğim gibi e, koşu kuma alınırsa start alacak olan bir safkandı arkadaşlar. İlk olarak öne çıkıyor iki elli ile. Mary's Friends iki numaralı üç yetmiş beş, Eye of a Soldier üç yetmiş beş, Lashara dört buçuk lira Ganyan'la ve sıralama şu şekilde gidiyor aşağı doğru. Una Luna yedi buçuk, Fetching dokuz, Kelly Cameron on, Windfall Profit on bir Ganyan sırasıyla yurt dışı bahis oranlarında gördüğünüz şekilde sıralanıyor. Geldik günün son ayağına. Ee, üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte bir maiden satış koşusu. Koşuda gördüğünüz gibi on altı isim start alacak. Ben bu koşuda arkadaşlar on numara Brico'yu, Luis Saez'le start alacak olan Brico'yu tek olarak öneriyorum. An itibariyle de yüzde otuz dokuz ganyan A G F oranına erişmiş durumda. Son üç startında üçüncü olmuş bir isim. Koşu performansına baktığımızda e, bu sene üç kez start alıyor. Üçünde de ikinci oluyor. Son iki ikinciliği oldukça az farklarla, baş farkıyla ve boyun farkıyla e, ikinci olmuş. kırk binlik bir maiden satış koşusu. E, koşuda aynı seviyede bir koşu. Diğer rakiplerine baktığımızda e, öne çıkıyor. E, bu koşuda Luis Saez'le tekrar start alacak. Kariyerinde gene hep aynı jokeyle start almış. E, bugün bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Brico'nun kazanmasını bekliyorum. O yüzden siz tek olarak öneriyorum. Yurt dışı bahis oranlarındaki sıralamaya bakacak olursak Open Lengths iki yetmiş beş, e, Kingfish. Bu on üç ve on altı arkadaşlar koşu kuma alınırsa start alacak olan isimler Kingfish e, kum ve Open Lengths o da kum. M T O dediği o. E, koşu kuma alınırsa tabii koşu oldukça karışabilir ama bu isimleri mutlaka yazmanız gerekecek o zaman. Open Lengths ve Kingfish'ten sonra Brico geliyor. Üçü de aynı A G F oranına sahip yurt dışı bahis oranlarında iki yetmiş beş. Daha sonra mister Fidget, Self-Made, Nero's Fiddle, Justin for Wine, Noble Mischief, Splice Cider, True Palace, Sin Switch, e, Bielefeld, Ichewaka, Unbuilt John, Unlikely ve Broadway Joe sıralamasıyla ekranda gördüğünüz gibi yurt dışı bahis oranları, e, gördüğünüz şekilde. Şimdi Brico'nun, e, ikinci olduğu son startını izleyelim.
And they're off.
Brico bu koşuda da az önce söylediğim gibi Luis Saez'le almış.
Banker and Brickyard, and from the outside, Sin Switch ranges up, so Freedom across.
Bu koşuda da bugün koşuda da aynı jokeyle start alacak olan bir isim.
Mommy's Jewel is next, running in fourth.
dört numaralı mavi formalı jokeyle start alan safkan.
And on the inside is uh, Brico.
Şurada izlediğimiz isim koşuyu gerilerde takip edecek biraz.
On the outside, Freedom and Whiskey. At the uh, back of the pack are uh, Michael's Bad Boy, and the trailer is Golconda in eighth.
Koşu bin altı yüz metre çim pistte Saratoga Hipodromu'nda. Bir önceki koşusu da aynı şekilde bin altı yüz metre çim pistte Saratoga'da. İkisinde de aynı jokeyle
Lead is Perfect Banker in front by two lengths.
birinde boyun birinde baş farkıyla ikinci oluyor.
Quarter one and twenty-three and one.
Bu izlediğimiz koşuda da baş farkıyla ikinci olacak.
Brickyard is racing in second. And it is the gray Mommy's Jewel in third.
Koşuda son ataklarıyla öne geçiyor ama son anda bir rakibine yakalanıyor.
On the inside, Freedom and Whiskey has moved up into fourth.
Bu üç ikinciliğinden sonra bugünkü koşuyu kazanacağını ümit ediyorum Luis Saez'le ve tek olarak öneriyorum size.
Sin Fitch down at the hedge runs in fifth. Michael's Bad Boy now up to sixth. Favorite, Brico is seventh now, and Golconda trails.
Tabii garantisi yok. Eğer siz de bu atı tutuyorsanız tek olarak geçebilirsiniz kuponlarınızda.
Half mile went in forty-eight and two, and Brickyard has now taken over the lead from Perfect Banker. It's Brickyard in front. From the back of the pack, Brico with a big brush on the far outside.
Biraz ileri aldım. Dış kulvardan gayet net bir şekilde geliyor arkadaşlar.
Three quarters went in one twelve and two. It is Brickyard and Mommy's Jewel.
İçerideki rakiplerine hakim oluyor. Biraz da önde götürüyor koşuyu ve son anda yakalanacak, ikinci olacak, e, baş farkı.
And on the outside, it's Brico as they pass the eighth pole. Here comes Brico. Now to take over the lead, it is Brico in front. Freedom and Whiskey is right alongside and battles with Brico. Brico, Freedom and Whiskey, they come for the finish, and it's gonna be a head bob.
Altılı ganyan şablonu şu şekilde arkadaşlar. E, her zaman söylediğim gibi bütçenizi aşan kuponlar yapmayın. Bu sadece benim tahminim. Kendi yorumlarınızla ve diğer arkadaşların yorumlarından istifadeyle, kendi çalışmalarınızdan istifadeyle altılı ganyan şablonunuzu oluşturabilirsiniz diye düşünüyorum. İlk ayak altı isme yer verdik. altı, bir numaralı ekür, ekür olan on numaralı isim, iki numaralı, dört numara, üç numara ve sekiz numaralı isimler. İkinci ayak yedi ve dört e, yeterli gibi gözüküyor. E, bütçeniz müsaitse üç ve biri de ekleyebilirsiniz. Üçüncü ayakta gene dört isim önerdim. sekiz, iki, bir, yedi, on bir koşu kuma alınırsa start alacak olan bir safkan. Dördüncü ayakta da dört, beş, altı, üç önerdim. E, beşinci ayakta sekiz, beş, iki. Bütçeniz müsaitse bir. Eğer koşu kuma alınırsa yedi numaralı safkanda start alabilir. Son ayakta da on numaralı Brisco, Bricco'yu tek olarak öneriyorum. Koşu kuma alınırsa tabii değişecek. on altı ve on üç hangi isimlerin çıkacağını bilmediğim için bu on altı ve on üç koşuda koşma şansı olursa yazılması gereken isimler diye düşünüyorum. Arkadaşlar tekrar hatırlatmak için fayda görüyorum. Eğer kuş, e, kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hepinize hayırlı cumalar, e, bol kazançlar diliyorum.